Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Blox Fruit'teyiz. Bakalım. Bugün Blox Fruit'te arkadaşlar size hiç videosunu çekmedim herhalde ya. Arkadaşlar ben SH3'e geçtim ve Doğu kullanıyorum artık. Ve Doğu'ku bırakmayacağım. Ama bırakmak da pek istemiyorum yani. Asla bırakmam arkadaşlar. Kisunate'im olsa bile yani belki bırakırım ama Kitsune olursa o da yani. Ama yoksa bırakmayacağım. Arkadaşlar bu arada herkes diyor ki max seviye olmadan Doğu'ku yemen kötü bir şey diyor. Doğru mu bilmem ama ya Doğuk benim hayalimdi arkadaşlar. Yani ben öyle diyeyim. Hem bu arada Doğuk'un tıklama özelliği kasılmak bana göre biraz kolay. Tamam. Arkadaşlar birçok videomda genellikle kasılıyorum. Bir çoğu demeyeyim de 2 videomda falan veya 3 videomda artık kasılıyordum. Bu sefer kasılmayacağım arkadaşlar. Bu sefer PvP yapacağım. PvP'm o kadar iyi olduğu söylenemez. Ya belki de iyidir, ne bileyim. Tamamdır. Tamamdır. Tamamdır arkadaşlar. Ya C özelliğini tutamadım. Adamlar nerede? Hayır, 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 hayır. Kaç, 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 kaç. Hayır, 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 hayır. Hayır. Abi zor ya. PvP atmayı pek bilmiyorum ki arkadaşlar. Aslında biliyorum ama bunların leveli mi yüksek? Özellikle savaş kullanıcısı güçlü. Bunlar herhalde max seviye arkadaşlar. Benim öyle düşüncelerim var. Yoksa yani bu kadar fazla hasar veremez. Belki de Bounty'dendir. Bounty biliyorsunuz ki verdiğimiz hasarı da arttırıyor. Bilmeyenler için de yani söylemiş oldum. Hadi yakaladım. Tamam.
Hayır. Tamam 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 tamam. Bir tane öldürdüm ama öldürecek seviye fazla. Çok fazla. Dedi. Hayır. Hayır. Tamam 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 tamam. Hayır. Ben niye hiç C özelliği kullanamıyorum ya? Bu haksızlık. Hayır. Abi çok zor ya bunlar. Ne yapsam arkadaşlar? Şimdi ne yapabilirim, ne yapabilirim? Arkadaşlar bu arada paramla random açsam ne diyeceksiniz ama açmayacağım çünkü çark kullanıyorum. Çark yani köpek balığı. Onu V3 yapacağım. Bunu V3 yapacağım yani. Şimdi aha budalı. Budalılarla savaşmak çok keyifli. Tamam başla. Başla. Abi yaklaştı. <laughs> Yaklaştı, ciddi ciddi yaklaştı. Yaklaş. Abi tıklama özelliğimle adamı kesiyorum ya. Çok havalı oluyor. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Yavrum neden ben bu C özelliğimi kullanamıyorum ya gerçekten. Hayır. Hayır ya hayır. Tamam yapacağım yapacağım. O kim ya, deli etti ha beni. Ya yine mi C özelliğimi kullanamadım? Ya abi bu kadar da güç olmaz ya.
İyi, iyi, iyi. İçeri girdi. İçeride sıkıştı bence bu adam arkadaşlar. Hayır. Hayır. Kaç. Ben içeriden çıkacağım. Ateş. Hayır ya. Ya arkadaşlar, budalıları kesmek eğlenceli dedim de bu kadar güçlü budalı mı olur ya? Aslında SH3'teyim arkadaşlar, yani birazcık da olsa normal. Abi hile mi kullanıyor bu? Bana öyle geliyor. Abi o ne hız? O kadar hızlı koşulur mu ya? Yok artık kesin. Hile. Ha. Yoksa başka bir şey kullanıyor herhalde. Bu bir şey kullanıyor ha. Yeter. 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 Budalı katliamı istiyorum. Tamam istemiyorum katliamı. Ben C özelliğimi hemen basıp bu. C özelliğimi bir tane kullanamadım ya. Genellikle kullanma konusunda ustayım ama beceremedim. Ya yeter ya. Yeter yeter. Yeter. C özelliğimi kullanmak istiyorum. Kaç. Kaç isteme. Ben yukarıdaki savaşa ulaşmasam mı? Ben kaçıyorum. Ha, ben kaçıyorum. <laughs> Direkt kaçıyorum ya.
Tamamdır. Biraz böylesine bir deneyelim. Ateş edeyim. Ciddi misin abi? Yes, yes, sonunda kullandım arkadaşlar. Yes. Hayır ya, yeter ya. Hayır, hayır. Kaç.
Yeter. Yeter arkadaşlar, delireceğim. Çok güçlü bunlar. Tamam. Biraz takas yapayım. Bakalım. Bu ne? Göz yanılması herhalde. <laughs> Bir şey gördüm arkadaşlar. Mavi bir şey. Neyse. Bakalım birazcık. Allah Allah, ben buna değil. Ben suya bakacaktım. Bakayım bakalım bakalım bakalım. Bugün son duvar. Bomba. Roket ve döndür. Tamam. Abi ben pek bulaşmayacağım. Veya bulaşacağım yani canım istiyor. Arkadaşlar büyük bir savaş gerçekleşiyor. Savaşın kazananı kim olacak? Ama ben bir tane vuramadım ya. Adamlar kendileri savaşıyor. Ben de araya dahil oldum. Nasıl yapsam nasıl yapsam. Aha aha aha. Burada savaşıyorlar, burada savaşıyorlar. Neredeler? Yok artık. Nereden gitti bunlar ya? Şuradan bir savaşacağım. Ben dışarı çıkın hadi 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 dışarı çıkın hadi. Oho, ben burada beklersem. Aha adam geldi. Vay be. Adam gibi adam maşallah.
Ne oluyor abi? Hayır, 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 hayır. Ben bir tane gösteriş yapmak istedim ya. Gösteriş yapmak da mı yasak? Gelin lan buraya. Bir tane gösteriş yaptım diye bana vurmanın cezası. Hepsini ıskaladı bunlar. Deli manyaklar nasıl ıskalabilirler? Hayır abi, hayır, hayır, bundan nefret ediyorum. Bundan nefret ediyorum. Hepsi bu gölge miydi? Bu gölge miydi? Dah mıydı? İşte bir şeydi. Ben bundan bu freak'ten nefret ediyorum. Çok güçlü çünkü. Kaç, kaç, kaç. Ne güzel dönüşmüştüm. Kaçıyordum ya. Ben de araya dahil oldum. Kendi aralarında savaşıyorlar. Ben hiç mi yardımcı olamıyorum? Şu an abicim birlikte takım olsak sonra da tamam, onunla uğraşmayacağım. Yok artık. Bu kadar zor olacağını yani hiç düşünmemiştim. Neyse biraz para aldım. Aslında bu adamı yenmeyi imkansız %0 değil ya. İmkansız bir buçuk yapacağım. Yapacağım. Yapamayacağım. Yok. Yapamayacağım. Hayır. Bıraktın beni sonunda. Birazcık canımı dolduracağım arkadaşlar, öyle gidiyorum ben. Veya vazgeçtim. Direkt gidiyorum ben arkadaşlar. Hiç uğraşamam. Evet. Tırmanabilirsem tabii. Ha, tamam, ben direkt eve ışınlanayım. Suda ışınlanabilmek gibisi yok. Ne güzel yüzdüm.
Evet, ne oldu şu an? Ben hiçbir şey anlamadım. Anladım bu işi bu arada. Ekran gitgide karanlıklaşıyor. Oo. Yani adamlar böyle bir şey yapabilsem güzel olabilirdi. Etrafı çok iyi göremezler. Abi şu silah oldu. Hayalin olan bir silah ya. Güçlü gibi gözüküyor ama öyle mi gerçekten bilmiyorum. Evet. Bu sefer bunların üstlerine geçeceğim. Gelin lan buraya. Veririm lan size. Hayır, hayır, hayır. Abi 3000 vurdu ya adam. Tam C özelliği. Ya bir tane C özelliğini kullanamayacağım. Kaç. Kaç. Hadi ya. Abi, abi. Özelliği nerede abi? Allah aşkına ya. Nasıl bir iş? Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Durun bir dakika. Oklarım da çıksın şuradan. Heh. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bugünlük bu kadar. Belki başka bir gün tekrardan beraber oluruz. Bay bay.